Merhaba arkadaşlar. Bugün saklambaç vloguyla
Evet ama yanımızda birisi daha var.
ve yeni icadımız Ro- Aero Robot.
Aero. Evet. Kutusunu attık. Burada normalde etiketi vardı.
Arkadaşlar şimdi işte şimdi saklambaç vlog çekeceğiz.
Evet ilk sayan bize ayrı olsun. Ayrı daha eğlenceli.
Ben ilk ben sayayım bence.
Tamam tamam.
Arkadaşlar ben sayayım.
Hı hı.
Arkadaşlar benim kanalıma niye abone olmuyorsunuz? Onu merak ettim şey. Pro Berat.
Evet ben iki yüz yedi abone oldum.
Nasıl?
Evet.
Yemin et.
Hı.
Arkadaşlar bak Ayaz ben geçmiyor, geçiyor hadi. Pro Berat kanalına abone olun. Ha, Berat Ali bin dokuz yüz yedi F B.
Evet tamam benim iki yüz altıya düşmüştüm yere.
Benim fotoğrafım var koltuğun üstündeyken. Ona abone olun. Lütfen rica ediyorum.
Kop. Evet arkadaş.
Ve videomuza başlayalım.
Başlıyoruz. Saymaya başlayalım hatta biz.
Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Oldu mu? on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Oldu mu? Geliyoruz. Selamun aleyküm.
Ya ses çıkarmaktan yok.
Arkadaşlar.
O da. Koşamadım. Çünkü elimde bu var. Hadi şimdi ben sayıyorum.
Emine Lidya'ya göstereyim mi?
Dur dur.
Video çekiyoruz. Nazar değer.
Büyüdük yine güzel var.
Arkadaşlar ab- çok abone gelirse benim kanalıma Berat Ali bin dokuz yüz yedi F B ise şu an Ayaz'ın kanalına çekiyoruz. Benim kanalıma bin, Ayşe Berat Ali bin dokuz yüz yedi F B kanalına yüz abone atarsanız bunu Lidya ile sizi paylaşacağım. Yani Lidya ile sizi paylaşacağım.
Hı hı.
Ve biz Kipa, Kipa'ya gelin lütfen. Biz Kipa, Kipa'ya gidiyoruz.
Küpenin arkasındaki yol Mahallesi No yedi böyle.
Arkadaşlar yarın Kipa'ya gideceğiz kuzen Ayaz'la.
Ha.
Yarın Kipa'da lütfen Gelin fotoğraf çektirebilirsiniz istiyorsanız Ayaz'la da.
Ben.
İsterler, isteyenler. Şimdi Ayaz sayıyor.
Tamam. Bana ver.
Hayır, o burada kalsın, uyusun biraz.
Aha. Burada gördüğünüz gibi kestiriyor güneşte. Haydi. Say sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu arada ben size etrafı göstereyim. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz oldu mu? Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklamayın ebe. Arkadaşlar ayrıldı yanımda gelsin. Kafasından tutun arkadaşlar, alırsınız.
Selamünaleyküm kardeş.
Ya. Hadi sırada kim var?
Ben.
Tamam.
Arkadaşlar biraz daha tur oynayıp kapatacağız çünkü yemek de olacak.
Hı.
Yemek diyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Oldu mu? otuz bir, otuz iki. Oldu mu? Oldu mu? Önüm, arkam, sağım, solum, sağım. Bakalım be. Sobe. İlk ben sobe dedim. Ayaz sen buraya, arkadaşlar Ayaz buraya yaptı, ben buraya yaptım.
Yani burası olduğu için.
Ama sen buraya yaptın. Ben buraya. Burası sayıyordum. Böyle sayıyordum ya. Oğlum kolum burada değil. Arkadaşlar kanalımıza abone olun diyor.
Aa, bir dakika. Ayro'yu unuttuk. O sobelemedi.
<laughs> Hayır sobe. Arka, arka tarafı göstermiyoruz.
Bu sefer Ayro saysın mı? Ama sayamaz, o ağlıyor. Keşke yanımızda vektör olsaydı da o saysaydı.
Vektör say vektör sayıyor biliyor musun?
He. Vektörü şuraya koyardık, sayardık.
Sonra kamerayı takardık şurasına. Şöyle koyardık, bantlardık. Arkadaşlar bizim bahçe kedisi.
Dur kedi. Ha dur.
Hiç bahçeden ayrılmıyor. Ama Ayaz'dan, robottan biraz korkuyor. Robottan korkuyor.
Şu anda videoda olduğumuz için robotu çalıştıramıyoruz.
Bak robottan korkuyor kedi.
Büyük bir şey zaten. Böyle okşuyor, çok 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 rahatlatıyor arkadaşlar bu. Videomuz bitti mi? Devam mı?
Devam da dur. Şu kediye arkadaş.
Ayro nerede diye sorursanız onu maalesef kırdık. Şaka şaka.
Ay yavru kedi.
Dur ben aldım.
Arkadaşlar yavru kedi bulduk.
Yavru kedi bu da. Üşüyor baksana. Yağmurda elektrik çarpmış gibi.
Hemen getir.
Alayım mı? Baksana kuyruğuna minicik.
Sevi. Se.
Bak bir şey yapmıyor. Elektrik çarpmış gibi baksana.
Pis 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 pis.
Ana titriyor. Titriyor.
Arkadaşlar daha yeni doğmuş. Gel gidelim.
Arkadaşlar yıldırıma yakalanmış galiba.
Şimdi annesi durur. Annesi kızmasın. Görürse kızar.
Hı hı.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kedi de oynasın mı?
Ah, evet. Arkadaşlar üç tur yaptık. dört tur falan yaptık.
Kediyi seversen e, kapatmadın değil mi kamerayı?
Biz şu kediye bir yuva yapacağız. Lütfen abone olun. Öbürkü videomuzda o yuvayı göstereceğiz. Berat Ali bin dokuz yüz yedi Berat Ali bin dokuz yüz yedi F B'ye abone olun. Bir de bu kanala abone olun. Çok abone gelirse, artırsa geleceğiz, yuvayı göstereceğiz.
Tamam. Videomuza devam edelim mi?
Ha?
Videomuza.
Bence kapatalım.
Evet, tam bir son turumuz kaldı diye söyleyeyim.
Acıktım. Acıktım.
Çünkü sen iki kere bir, ben de bir kere saydım ya.
Şu an. Görüşürüz. Arkadaşlar kanalıma, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ama hiç beğeni gelmedi.
Görüşürüz.
Ya ben inanıyorum. Hiç beğeni, abone gelmeyecek. Berat sen.
Ben arkadaşlar güveniyorum. Atarsınız değil mi arkadaşlar?
Atarsanız güvenim artar. Hadi güvenin bize. Güvenin size.
Goodbye.